Merhaba arkadaşlar. Sun lan sun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama SkyWars. <laughs> Değil.
Merhaba arkadaşlar, ben Yunus.
Ben Ömer, bildiğiniz gibi.
Ya siz niye merhaba arkadaşlar? Lan geri zekalı.
Başlıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Bak bir hangi ada hangi ada?
Öncelikle e, bu bu ada. Bu ada. Bu adam. Ha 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 ha.
Bu adam, bu adam.
Bu adam. Bu adam. Bu.
Oo, Diamond Chris.
Yemin et. Aa, Diamond bot.
Diamond kafalık.
Diamond bot. Sus.
Gıttı gıttı gıttı.
Ne dedin anlamadım.
Şarkı söylüyor.
Ne dedin anlamadım.
Bir de şarkı söylüyordu.
O neydi arkadaşlar ya?
Arkadaşlar Diamond Chris çıktı.
Hiçbir şey anlamadım ben ya. O neydi? Höşt.
Of <laughs>
<laughs> O kim?
Hey.
Of.
Sinirlendi kız.
Of. Oy.
Gel.
Abi benim şeyim yok.
Güzel şeyler çıktı.
Ah.
Ben
Uf, Diamond Chris çıktı be ya.
Diamond kafalığımı giydim.
Ne yapayım?
Uf uf uf.
Bana biri geliyor herhalde. Salladım ama.
Oğlum benim Diamond Chris'im var. Satım çekimimden teki.
Gerçekten biri gelmiyor. Bunu tak, bunu tak, bunu tak.
Kaktüs. Aldım, kaktüs aldım.
Pantolon.
Üç tane.
Ben güçlüyüm.
Yemek ayın be ya.
Ben bayağı güçlüyüm hem de.
Tamam.
Diamond Chris bir tane de.
<laughs> Bir tane daha şu ağacın üstüne varmış lan chest'ten de.
Bunları.
Görmedim. Aa, diamond bot.
Ağacın üstünde chest var mı?
İki tane diamond botum var.
Tabii ki de.
İki, ya bir tane diamond botum var. Birini de verebilirim.
Benim diamond botum yok.
Bana verebilirsin.
Hangi adadasınız ya?
Aa, diamond kafalık var. O kim?
Emir.
Aa, Yunus.
Ha, ben şuradayım, ben şuradayım.
Yunus. Yunus.
Bak.
Yunus'u gördüm ben.
Emir sen bu musun?
Bak benim kafamı sallıyorum. Bak kafamı sallıyorum.
Ben şey diamond ayakkabılık var.
Bak kafamı sallıyorum. Orada değilim, arkada.
Elimde tahta kılıç. Sen senin elinde diamond mı var Ömer?
Yok yok. Aynen Diamond Chris var.
Bekle bulayım seni. Şu mu?
O ben ortaya gidiyorum.
E, pantolonun ne?
Pantolonu şey şey.
Ben ortaya gidiyorum. Oha! Birisi bana vuruyor. Birisi bana vuruyor.
Yo, ha, kartopu atıyor biri.
Ha ben. Oha. Of.
Bana biri gelecek mi gelmeyecek?
Aşağı indim.
Gelmeci ne ya? Şuna dalayım ben.
O kar topu. Bana gelen birisi yok. Değil mi? Yok.
Bana gelen birisi var mı? Oha, birisi vurdu gene.
Ay o bana bir gelebiliyor musun? Eyvallah.
Akşam kimi var?
Sonunda günde değil mi?
Bak o atıyor bana şerefsiz.
Kaç dakika oldu? Arkadaşlar bir tane daha video denedik, olmadı.
Ben,
Oldu da beraber olmadı.
Ay çok kısa oldu. Geberdik.
O da doğru. Ve çok konuşma falan oldu. Hiç sevmezsiniz. Aa ben ortadayım.
Bu geber.
ben de ortadayım. Ortadaki chest'i aldım. Beş, beş tane kartopu, bir tane demir balta çıktı.
Aa bana birisi vuruyor.
Kim vuruyor?
Geberdim değil mi?
Gebermedim. Ah be öldüm.
Üf ya.
Emir, senin adan hangisi?
Uf, öldüm.
Lobiye giden herkes beklesin. Kim giderse gitsin beklesin.
Tamam.
Birbirimizi kaybetmeyelim, ikinci videoda çekelim.
Aynen.
Parkur ya da parkur mu yapalım?
Arkadaşlar ama bekleme sıkı doyabilir.
Parkur mu yapalım?
Yok yok. Bekleme sıkı doyabilir. O yüzden videoyu ya biz kısaltabilirsek kısaltırız.
Kısa olur belki. Aa, kartopu çıkmış, haberim yok.
Of. Oğlum ben de Diamond Chris vardı öldüm.
Dan hala.
Kay.
Yemin et.
Ee, adama geçti. Ortaya git, adamda bakma.
Yunus öldün mü?
Ben ben dedim size ortaya gelin diye.
Ben ortaya geliyordum zaten o zaman.
Ben Yunus'u görüp öldüreceğim. Yunus bekle.
Adam bana bir geliyor. Adam bana bir geliyor. Ay. Sıçtır sıçtır sıçtır.
Geberdin mi? Lan ne diyorsun Yunus ya? Of ya.
Düzgün konuş ya.
Ya Yunus var ya, bir daha hiç video çekmeyeceğim sana artık ha.
Oğlum ne dedim lan?
Hep küfür ediyorsun.
Küfür mü lan o?
Değil mi? Gerizekalı. Ha ha gittik.
Abi gelin ya.
Yunus arkanda adam var. Diamond kılıçlı.
Çıktır çıktır çıktır.
Ya benimki de çıktı.
Öldüm.
Oyun attı.
Ay öldüm diyorum. Ne ölmesi?
Oyun attı.
Tamam işte gelin hemen.
Tamam geliyoruz. Dur kaç dakika?
Ya ben aç.
Aa iyi olmuş dört dakika.
Hunger Games'e girdim.
Bir daha küfür et var ya.
Dört dakika iyi.
Kü kü küfür mü lan?
Ya ya ne?
Etme ama.
Çıktır dedim oğlum.
Ha ha çıktı dedin.
He.
Çıktır dedim.
Videoyu izleyiz.
Ha ha. Ha ha izleriz videoyu aynen.
Videoyu izleyiz abi.
Videoda görürüz kanka.
Abi ben Tom iki gördüm.
Ne? Aa girdi.
Ya abi ya.
Girdi çabuk gir çabuk ya girdi.
Ha giydi.
Benimki girmiyor.
Tamam biz ikimiz oynayalım Ömer.
Şero.
Stan.
Oha.
Videonun için etmek istemiyoruz yani. Oh.
Oha beni fırlatıyor.
Kim?
<laughs> Oha fırlatıyor beni.
Gıcık. Lan bir başladı mı? Yo.
Abi beni fırlat.
on saniye.
Aa girdim. Girdim.
Girdim.
Hangi yer?
Tur yünlü yünlü yün.
Hangi yer?
Aynen.
O ben de oraya girdim.
Aynen. Aynen.
Oley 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 oley.
Yunus geldi.
Benim canım gitti ama nedense. Başladı.
A- alamıyorum chest'ten açtım.
Astım.
Ben de açamıyorum. Ben de açtım. <laughs>
Lan alamıyorum ha. Aldım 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 aldım. Aldım bunları da.
Çıktır şuradan be.
Ya Yunus.
Lan çıktır dedim.
Biliyorum sus.
Aynen bu sefer siktir dedi.
Biliyorum. Onu da eklesin. Sanki ne anlamı olduğunu, ne şey olduğunu bilmiyoruz.
Ya çıktır derken şuradan çıktır dedim.
Ne demek? Aha.
He. <laughs>
Aa kar topu.
Chest'ten çıktır dedim.
Aha yoğurt.
Ne kadar salak bir çocuksun sen ya.
Sana çekmişim. Niye gülüyorsun sen? Laf, laf sana
Aynen.
Eskilerden
diyoruz
Sayak diyoruz
kalma bir laf.
gülüyorsun.
gülüyor.
Eskilerden kalma bir laf.
Sayak diyoruz gülüyor ya.
Gerizekalı.
Ben sana çek.
Gerizekalı.
Gerizekalı.
Oha! Bir
Hayır ben senin yapacağın.
Allah belanı vermesin Ömer. Ödüm bir tarafıma karıştı. Anladın sen onu.
Evet.
Ya Arda!
Arkadaşlar bizim bir tane komşu var işte.
Vay.
Onun kodu.
Hangi hangi adadasın? Hangi ada?
Adam atıyorum.
Hangi ada?
Kahverengi turuncu mu ne?
Ay, uf.
Turuncu.
Niye hep ben çıkıyorum ya? Biraz da bu çıksın.
Çıkmak istemiyorum. Her adam <laughs> yere düştü.
Aa, adam abi. Kartopu atamıyorum ha. Aa ad, adale. Adale. Amele. Ha gerizekalı.
Bak ne küfür ediyor.
Amele küfür mü gerizekalı?
Değil mi ya?
Mal ya.
Amip.
Mal amele inşaat çalışanı.
He.
<laughs> Vallahi mı?
Salak ya. Vallahi mı diyor bu da ya.
Sen neredesin? Yunus.
Ben ortaya doğru gidiş yolu açtım.
Sen o muydun? Ben seni öldürüyordum az daha. Biri aşağı düştü.
Ben düşmedim.
Sen düşmediysen
Yo o, o, o şimdi öldüren bu, bu, bu Yunus değil.
değil mi? Gebertelim o zaman. Gidip hemen.
Saniyede öldürmek için.
Duydun mu?
Hı.
Kimdi o? Girme, girmek yasak, girmek yasak.
Ya düştüm ya.
Oo. Yunus kadar yerimiz aynı.
Lan yok, sus sus sus. Ömer çabuk Ömer.
Zümrüt.
Ömer çabuk. Aa lanet olsun, ben de öldüm.
Tamam hadi.
Bu video bu kadar olsun mu?
Evet olsun. Görüşürüz.
Dur hayır. Dur biraz parkur oynayalım.
Ha, ha, hayır abi azıcık daha bir daha.
Dur hayır biraz parkur.
Zaten iki dakika sürüyor.
Hayır olmaz. Hayır hayır. Hayır yedi dakika sekiz dakika oldu.
O bir, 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 bir bölüm. Hadi bir bölüm.
Aynen bir,
Açılmazsa.
Tamam.
bir, bir şey daha.
Aynen.
Hadi a, duralım. Sadece duralım.
Aynen.
Üf abi ya ikide bir biri girip duruyor ama ya.
Abi ama çok eğlenceli.
Hadi bir.
Ama ikide bir biri giriyor. Şimdi ediyorlar beni.
Kapıyı kilitle.
Aynen kapıyı
Aynen kilitle. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben de ayrı kapı zannettim öyle.
He he ayrın. <laughs> Ya geri zekalı.
<laughs>
Video devam ediyor.
Aynı kapı. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben vlog diye vlog diye konuşuyordum ama saçmalıyormuşum meğer. Ama olabilir belki değil mi Yunus?
Çin. Çin.
Önümden çık.
<gasps> Lan ben
Oyun
Üçümüzü, üçümüzü birden.
böyle işi çok kral ya.
Arkadaşlar tamam.
Lan bu bugünlük video.
Abi videoyu kapatmış.
Yok kapatmadım. Bugünlük video bu kadar olsun mu?
Olsun.
Dur dokuz olsun, biraz sohbet edelim.
Olsun.
Aynen.
bir, ay elli bir, elli iki, elli üç, elli dört neyse boş ver. Bak kapatırsan hakkım sana aramız. Tam tam şey olsun.
Oha benimki girdi hemen.
Oley, oley tam dokuz. Lanet.